Bir güncelleme. Çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum. 14 milyon falan var. Yani bakalım. Aa, tüccar gelmiş. Bakayım ne var. Bakalım bakalım bakalım. Oha. Oğlum ben buna vermem para. Bak en sondakine 1 milyar istiyor. 9, 10 10 kuadrilyon falan. Yani biraz boş iş yani. Söyleyemiyorum yani. Ha, burada yeni bir ada var galiba. Evet. Event. Star Patrick en şanslı eventmiş galiba bu. Arkadaşlar bu arada İngilizce bilmiyorum. Kafadan sallıyorum. Tabi sınavlarda öyle değil. Tamamdır. Nerede şimdi? Bakayım. Aa, burada yol var. Koş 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 koş. Şurada ne yazıyor? İki tane görevi tamamla aç diyor. Tamam hocam. Görev ne? Görev ne? He, anladım. Geliyorsun şuradaki görevlerden birkaç tane Coin Pro. Anladım. Gerek yok. Kratos. Yok. Boş ver ya. Burası da bir tane görev. Biz direkt görev yumurta açmaya gidelim. Oradan zaten Legendary galiba çok çıkmıyor. Lucky adası ama. Altından açak ya. Zaten paramız bol. Epic Rainbow yapmaya çalışıyoruz bu arada. İlkinden çıkmadı. İkincisi. Rare çıkmasın ya. Hep Rare çıkıyor arkadaş. Hep Rare çıkıyor ya. Neyse Rare'lardan da yaparız bir tane. Yine krizi geçirmek üzereyim. Lan epic ver, epic. Epic bak, epic. Rare değil, epic. Arkadaş beni delirtme. Of. Videonun şu anda ikinci dakikasında filanız. Yani çok epic beklemeyin. Inventörüm full. Hocam nasıl inventörü full? Evet full. Biraz petlik. Sürecin yani kardeşimin açtığı yüzlerce gereksiz şey. Ya bu arada arkadaşlar ben kendi arkadaşımın kanalından bahsedeyim. O da bir benim gibi YouTuber ama onun bir şey 23 abonesi falan var. Yani benim gibi değil. Çünkü benim 7 abonem falan var. Ve Yusuf'un 2000 görüntülenmesi var. Benim daha 11. Şaka lan, 19.
Hadi be, bir epic be bak. Bir epic. Bir tane epic. Lütfen be Big Games. Lütfen be Preston. O kadar şans bastım bir de. Bitti, bitti, bitti. Lan dedin ya. Arkadaşlar bir şey diyeceğim ya. Hiç çıkmıyor. Yani çıksa evde çıldıracağım. Misafir var bir de şu anda. Yani çıldırsa annemden terlik yerim. Terlik yersem babam İstanbul'dan Legendary çıktı. İşte bu. Kaç gücü bir kuadrilyon. Evet, bir kuadrilyon. İşte bu be. Aradığım buydu. Epic'ten daha iyisi çıktı. Aradığım buydu be. İşte bu. Şu anda dans ediyorum. He, bu arada arkadaşlar benim hani Yusuf bahsettiğim arkadaşım var ya, o Robux alacak. Bana da atacak ya. Böyle böyle bir geleceğim buradan mis gibi böyle geleceğim markete. Geleceğim buradan. Geleceğim, geleceğim. Buradan üçlü açmayı alacağım. Ve şuradan şey alacağım. Nerede lan bu? Oto hatch'i alacağım. Mis gibi. Oh. Sabahlara kadar bir yumurta açacak. Arkadaşlar ikinci dakika dedim ya epic çıkmaz dedi. Şu anda 5. dakikada filanız. Şey yani 5. dakikada epic çıkması normal değil. Epic diyorum ya. Legendary çıkması normal değil. Çünkü kaç gücünde bu kadar. Yani şunu geçti şu Legendary'li. Bu Legendary. Bir de gift geldi ya. Çok iyi. Neyse bunu değiştiririz. Bak ama bana epic çıkmış bundan. Neyse boş. Peki benim amacım Rainbow Epic yapmak değil. Rainbow Epic yapmak değil. Boş ver. Para bitene kadar aç. Zaten o epic çıkmış. İyi. Hadi be bak bu son yumurtalardan da epic ver be. Rare ver. Arkadaşlar para bitene kadar açacağız dedim ya, 3 milyon kaldı. Yani bu da 450K olduğu için yani çok acıcık açmamız kaldı. 2, 2,5 milyon oldu. Video bitene kadar artık sesimi çıkartmıyorum. Ya da şu görev bitene kadar.
Ya da para bitirmeyelim. Hani o 91 oldu şu anda. Şundan açalım bari görev bitsin. 92 oldu. Şimdi 93. Legendary çıkmasını bekliyordum. 94. Şimdi 95. Buradan 96. Aa, bir görev yap diyordu ya, onu da yapmış olduk. 96 oldu bu. Bu 97. Oho, epic çıktı. Bu 98. Bu 99. Ve bu da 100. 75K elmas verdi. Şimdi bunun bir görev açılan yer vardı ya. Hala açılmamış. Aa, bir de şurayı açalım. Clover koyusu mu ki? Allah Allah. Neyse, burada bir görev bitir yazıyordu. Bir tane görev bitirdik. Aç kapıyı. Hocam, açar mısınız? Boing kask. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bye bye.